Evet, bugün kombinasyon panosu yapacağız birlikte. Bunun için gerekli malzemeler bir tane kombinasyon kutusu. Üçlü sigortalarımız, iki tane de tekli sigortamız. Üçlü sigortalarımız 32 amper. Çünkü prizlerimiz 5x32'lik. <clears throat> Yanındaki monofaze prizlerimiz de 16 amperlik. Bu yüzden 32 amperlik iki tane üçlümüz var. 16 amperlikte iki tane tekli sigortamız var. Öncelikle lazım olan kablolarımızı biz hazırladık. Dörtlü kablodan 30 santim 6 tane var. Bu şekilde ana girişte atlama yapmak için bara yerine kablo kullanacağız. Bunlar da dörtlükten hazırlandı. Bu da atlama kablosu. Monofaze prizler için sigortaya 20 santimlik. Bunlar 15'er santim. Bunlar da 20 santimlik kablolarımız. Şimdi ilk önce şuradaki plastiklerimizi kestik. Sigortaların oturacağı. Şimdi montajımıza başlayalım. Evet, öncelikle rayımızı şuraya bir monte edelim. Evet, rayımızı monte ettik. Şimdi sigortalarımızı takalım. Evet, iki tane baramız var. Birisi nötr, birisi toprak için. Bunları da şu kısımlara şöyle tutturabiliriz. Evet, baralarımızı tutturduk. Vidalarımızı gevşetiyorum. Evet, ilk monofazelerden başlıyorum. Kablolarımı takacağım. Evet, kablolarımı taktım. Burası toprak olduğu için kısa toprağı buraya bağlayacağım. Buraya uzun toprak bağladım. Şöyle uzun toprak, kısa nötr, uzun nötr, iki tane de faz için sigortaya gidecek kablo. Kalan malzemelerim şu şekilde oldu.
Şimdi bunları takayım. Evet, monofaze prizlerin bağlantısını tamamladık. Şimdi kapaktaki trifazelerin bağlantısını yapacağım. Önce vidalarını gevşetiyorum. Evet, 3 fazımı bağladım. Toprağımı, nötrümü bağladım. Şimdi gerekli yerlere bunların bağlantısını yapacağım. Evet. Topraklarını toprak barasına, nötrlerine nötr barasına bağladım. Fazlarımı sigortalara girdim. Şimdi şuraları düzenli durması açısından bir cırt atacağım. Evet, cırtlarımı da attım. Artık kablolarım düzenli. Cırtın aynı zamanda şöyle bir faydası da olur. Kabloları birlikte tutturduğumuz için tek kabloya bir gerginlik, asılma gücü binerse diğer kablolar buna destek verecektir. Yani bir kablonun buradan ya da sigorta kısmından çıkma ihtimalini azaltıyor cırtlar. Şimdi ana hat besleme gücümüz bu panoya girecek. Buradan sigortalara atlama yapacağız. Bunu barayla da yapabilirsiniz. Bara çok maliyetli olduğu için biz kabloyla yapacağız. Şimdi onların bağlantısını yapalım. Evet, şimdi 3 tane açık ucumuz var. Ana besleme kablosu geldiğinde bunlarla birleştirilip bu sigortaya takılacak. Örneğin birinci fazdan bu sigortaya atlamışız. Aynı zamanda diğer monofazeyi beslemişiz. İkinci fazdan yine buranın ikisiyle bunu ve monofazeyi beslemişiz. Bir tane de tek başına buraya bağlanacak olan kablomuz var. Şimdi bir de ana hattın gireceği bir delik açalım buradan. Buraya da uygun rekoru takabiliriz. Evet, buraya onluk kablonun girebileceği şekilde bir delik açtık. Rekorunu bağlayacağız. Şu anda kombinasyon panosu ile işimiz bitti. Kapağını kapatalım. Evet, kombinasyon panomuz hazır.